Merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir OnAirFamily videosuyla beraberiz.
Videomuzun ana konusu Amazon. Uzun zamandır aklımızda olan bir videoydu bu. Çok fazla konu birikti aslında sizle paylaşmak istediğimiz. Bunlardan en önemlisini seçmek istedik. Bir sürü tecrübe oldu tabii. İyisiyle kötüsüyle, çünkü bu bir süreç, ticaret yapıyorsunuz ve bir sürü şeyle karşılaşıyorsunuz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben gözlük takıyorum bugün çünkü bugün bir göz doktoruna gittim. Şu an sol gözümün irisi simsiyah durumda, kocaman. O yüzden onu görün çok istemiyorum. Şu bir damla damlattı doktor ve e, iris kocaman durumda.
<laughs> Korkunç bir görüntü olduğu için onu engelleyeceğiz.
E, korkunç bir görüntü.
Engelledik yani.
Aynen, kusura bakmayın, o yüzden gözlük yani artistlikten değil, tamamen bundan dolayı. Konuya dönersek yani bir sürü tecrübe oluyor tabii ki ve bunlar insana bir şeyler katıyor. Keşke diyorsunuz en başta biz bunu bilseydik ve bununla birlikte yola çıksaydık o zaman daha iyi olurdu dediğimiz bir sürü şey oldu.
Amazon dedin ya, biz Amazon F B A üzerine daha çok yoğun. Amazon'da bir sürü satış şekli var.
Tabii Amazon F B
F B M var, işte arbitraj var. Ama biz işte Amazon F B A üzerine daha çok yoğunlaştık.
A. F B A üzerinden bahsedeceğiz bugün.
O, onun hakkında size e, bilgi vermek için buradayız.
Aynen. Birkaç başlık altında topladık bunları. Biz onlardan bahsetmeye başlayalım size. Bu süreçte biz ne hatalar yaptık, nasıl çözdük onları birazcık bahsedelim. Size daha önceden bahsettiğimiz gibi daha önceki videomuzda Amazon konusunda iki tane arkadaştan yardım aldık. Bir tanesi zaten ilk videomuzda bahsetmiştik, Furkan. Bir de İsmail diye çok gene yakın bir arkadaşımız sağ olsun bize yardımcı oldu. Ee, İsmail daha çok danışmanlık şeklinde, yani sıfırdan hazır, önceden hazırlanmış videolar şeklinde değil, sadece danışmanlık olarak, yani belli düzeyde Amazon'u bilen, Amazon hesabı olan kişiler için bir danışmanlık hizmeti verme kararı aldı.
Peki Amazon hesabı olmak zorunda değil mi?
Amazon hesabı.
Satış hesabı olmak zorunda yani.
Evet, satıcı hesabı olmak durumunda. Çünkü Amazon hesabının açılışı bir zaman alıyor. Eğer sizin Amazon hesabınız varsa şu an bu danışmanlığı istiyorsanız alıp direkt hızlıca başlayabiliyorsunuz satışa. Bütün bu süreçlerin tamamında İsmail de sizinle birlikte olup bütün bu süreçlerin tamamını tek tek yardımcı oluyor. Neden bu önemli? Şundan önemli. Biz bunu ilk başta mesela ben tanışmadan önce online olarak bir takım eğitimler satın aldım. Bir tane İngiliz, bir tane Amerikalı'dan almıştım. Online ve önceden hazırlanmış videolarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Siz alıyorsunuz. Evet, o güzel bir temel yapıyor size. Fakat sonrasında işe girdik, girdikten sonra, yani işte Çinlilerle mesela Çin'de üretim yaptıracaksınız diyelim ki veya başka yerde olabilir, fark etmez. İletişime geçme aşamasında ondan sonra bunun hazırlanma stickerları vesairesi bir sürü detayı var. Bu detay aşamasında bir şey yanlış gitti mi ondan sonra diyorsunuz ki ya bir dakika, ben bunu videoya soramam. Yani e, videoda olmayan bir parçayı videoya dönüp soramıyorsunuz.
Evet.
Videoda yoksa o artık yok. Ama kişi oldu mu e, dönüp sorma şansınız var.
Evet, sorabilme imkanı var.
Yani en ufak bir şey yanlış gitti mi veya normal rayının dışında gitti mi en azından dönüp soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu böyle olur mu veya olmaz mı? Onu hemen cevap alma şansınız oluyor. Sonra yayından çıkartma, rayından çıkartmadan treni olduğu gibi hızlı devam ediyorsunuz ve satışınıza odaklanıyorsunuz. O yüzden hani danışmanlık kısmının önemi bence burada gerekiyor. En azından ilk seferde bir tecrübe kazanana kadar bunu almak biz bu yüzden istedik. Ve ondan sonra da işte kendi dilimizde tabii ki, yani İngilizce ne kadar bilirsiniz bilin, kendi dilinizdeki kadar keyifli ve rahat bir e, iletişim olmuyor. Karşı tarafı anlayabilmek, hissedebilmek çok daha farklı bir şey.
O yüzden Türkçe olarak e, karar kılmıştık ve o dönemde de tanıştığımız, işine güvendiğimiz e, arkadaşlarla devam ettik. İsmail de işte dediğimiz gibi o arkadaşlardan biri, sağ olsun bize çok yardımcı oldu. O yüzden hani ben detaylara çok fazla girip kafa karıştırmak istemiyorum. Gerekli e, maili biz yazacağız zaten. E, o mailden ulaşabilirsiniz. İsmail'e bütün detayları kendisiyle paylaşacak. Normal rakam üzerinden de bir elli dolarlık bir indirim yapıyor. Bir indirimi de var. En fazla yirmi beş kişilik bir kayıt alacak. Birebir zamanını ayırarak danışmanlık verecek.
Bence danışmanlık almanın bir avantajı da şu. Amazon çünkü devamlı bir şeyleri yeniliyor.
Evet, evet.
Yani her türlü bütün algoritmasını yeniliyor.
Doğru.
İşte bazı verileri önceden veriyordu, şimdi vermiyor vesaire. Onlar devamlı tabii bu işi yaptıkları için danışmanlar çok daha iyi bunlara hakimler.
Doğru.
O yüzden bence danışmanlık almak çok çok gerekli.
Aslında bu dediğin çok doğru. Çünkü şöyle oluyor. Mesela siz şimdi diyelim ki önceden hazırlanmış, iki bin on sekizde hazırlanmış bir video izliyorsunuz. Video seti diyelim ki. Bu video seti belli o döneme ait bir takım şeyleri içeriyor ve onları anlatıyor size. Ama halbuki iki bin yirmide birçok şey değişmiş durumda olabiliyor. Ve siz bu yeni olan şeylere adapte olamamış oluyorsunuz. Halbuki aktif olarak gerçek, reel bir danışmanlık aldığınızda direkt o anki güncel bilgilerle, datalarla hareket ediyorsunuz. Çok daha doğru sonuçlara ulaşıyorsunuz. Neyse, bu konuyu çok şey yapmayalım. Konu, e, konumuza dönelim.
Evet. Esas konumuz şu, biz bu zamana kadar tabii Amazon F B A dünyasının içindeyiz. Bize gelen bir sürü de sorunun ışığında ne tarz hatalar yapılabilir başlangıçta? Bazen sorulan sorudan bile zaten hatalı bir yaklaşım olduğunu görebiliyoruz. Burada bu deneyimlerimize dayanarak ne tarz hatalar yapılabilir F B A ilk girişte, onlardan biraz bahsetmek istiyoruz.
Onlardan bahsedelim. Birkaç şık altında topladık. Birincisi arkadaşlar, Amazon sürecinde başlarken doğru bütçe belirlemek çok önemli. E, doğru bütçe, yani cebinizdeki paranın tabii ki herkese göre değişkenlik gösterir ama bence cebinizdeki paranın geleceğinizi veya bir şekilde o anki durumunuzu riske atabilecek kadar bir büyüklükte bir miktarla başlamamanız çok önemli. Çünkü tecrübe kazanmanız lazım. En başta biraz daha temkinli, ki bana göre bu, yani tabii ki bunun bir alt limiti var. Yani yüz dolarla da hiçbir şey yapamazsınız ama o aşağı yukarı bulduğunuz ürünün ucuzluğuna göre değişkenlik göstermekle birlikte iki bin dolarla beş bin dolar arasında bir bütçe ayırmak gerekiyor.
Evet.
Bulduğunuz en ucuz ürün olsa bile, çok basit bir ürün olsa bile, çok basit bir e, reklam kampanyası lansman yapsanız bile, e, ne olursa olsun bunun hatta iki bin beş yüz dolar, iki bin bile çok az.
Bence iki bin çok az. Yani bu soru çok, e, çok soruyorlar böyle.
üç bin dolarla beş bin dolar arası
Evet. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Örneğin diyelim ki siz girdiniz, ürünle beraber shipping'i ve lansmanıyla beraber yaptınız. Fakat Amazon da ilk etapta parayı hemen ödemediği için diyelim ki ürünlerin hepsi bitti, hemen tekrar bir sipariş vermeniz gerekiyor.
vermeniz gerekiyor. Diyelim ki ürün çok hızlı sattı sizin beklentinizden.
Evet.
Siz yeniden sipariş vermeniz gerekiyor. Cebinizdeki Bütün ilk kurşunu sadece ilk lansmanı harcadıysanız bu sefer daha para size geri dönmeden ikinci stoğu içeri göndermeniz gerekiyor.
Stoksuz kalıyorsun.
Ama onun için ekstra para lazım. Bu süreçte de ne yapıyorsunuz?
Evet.
Tekrar para bulmanız gerekiyor. Yani o yüzden evet, belki de bunun için denmesi gereken aslında minimum belki de beş bin dolar civarında bir rakamdan bahsetmemiz gerekebilir.
Yani bence öyle çünkü zaten stoksuz kalma durumu bile durumu da Amazon için çok kötü bir şey. İlk etapta yeni bir giriş yaptığınızda olabildiğince de stoksuz kalmamak. Yani dört bin beş bin dolardan başlamak gibi.
Tabii. Söylenmesi gereken bence ikinci en önemli kural bu işin duygusal olarak yapılmaması. Çünkü duygusal kararlar çok ticarette, yani farklı bir ülkeye satış yapıyorsunuz. Bambaşka bir ülke. Sizin alıştığınız değerler değil, farklı bir yerden bahsediyoruz. Bu süreci çok kötü etkiliyor. Çünkü siz diyorsunuz ki diyelim ki bir ürün çok iyi satar. Ama bu ürün belki de sizin beklediğiniz kadar doğru bir ürün değil.
Ben seviyorum diye herkes onu sevmek zorunda değil mesela.
O Evet.
Ben en başta örneğin şeyler çok hoşuma gidiyordu, örnek vermek gerekirse. Yeni bebeğim olmuştu. İşte o e, silikon diş kaşıyıcılar falan böyle.
Evet, evet.
Ama yani o tamamen duygusal mesela.
Biz onları araştırmıştık.
Hani çok tatlı ya bu çok güzel satar diye bir şey kesinlikle yok yani.
Bizim ihtiyacımız vardı. Bizim bebeğimiz seviyordu ama e, Amerika'daki bebekler seviyor ama bunu analitik olarak araştırmak, programlarla, bütün istatistiki süreçlerle araştırmak ve ona göre karar vermek gerekiyor.
Evet.
O yüzden hani duygusallıktan kastımız bu. Aynı Esra'nın bahsettiği bebek ürününde olduğu gibi. Yani biz bunu da çok araştırdık, numune getirdik. O zamanlar daha yeni başlamıştık bu serüvene. Numune getirdikten sonra fark ettik ki aslında bu çok doğru bir e, ürün değil. Birçok sebepten. Şimdi o detaylara girmeyelim.
Tabii.
Ee, ama yani bu demek istediğimiz özetle bir, bu, bu kural çok önemli. Yani duygusal olarak karar vermemek, analitik olarak karar vermek çok önemli.
Ben de şundan da bahsetmek istiyorum. Özellikle o ilk F B A videomuzdan sonra da bize çok fazla ulaşan insan oldu. E, Türkiye'de ürettikleri ürünleri satabilir miyiz dışarı diye soranlar oldu. Yani bu artık en son hatta Türkiye'den bitki satabilir miyiz diyen bile olmuştu değil mi mesela? Yani Türkiye'de tekstil özellikle çok fazla işte.
Evet, bu konuşuluyor bazı yerlerde. Bitki, tekstil var. Ya bunlar mantıksız şeyler değil. Sadece bunları girerken özellikle bitki mesela canlı sulanabilir ürünlere mesela girerken e, çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet.
İşte bunların çeşitli izinleri var. E, atıyorum çocukta mesela çocukluğu çocuğun birebir e, yiyeceği, içeceği, teninde dokunan veya krem vesaire bir sürü üründe mesela o kadar ciddi e, şeyler var ki izin almanız gerekiyor.
Tabii.
Çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, asıl önemli olan nokta şu. E, izin almasına a- alırsınız ama Amazon bunu size söylemiyor. İzin almanız gerektiğini ne zaman anlıyorsunuz biliyor musunuz? Bizim başımıza işte bu çok önemli. Mesela şu söylediğimiz şey çok önemli. Her şeyini hazırladınız. Lansmanı yaptınız. E, müthiş, her şey çok iyi gidiyor. Reklamlar on numara. Birinci sayfanın birinci kısmına geldiniz. En üsttesiniz. Her şey yolunda. Bir anda birisi bir şikayet ediyor bir sebepten dolayı.
Belki etmeye de gerek yoktur. Amazon dikkatini çekiyorlardı.
Belki etmeye de gerek yok. Belki Amazon kendisi algoritması dikkat çekiyor. Önemli değil ama bir şekilde siz bunu farkında olmadan bir bakıyorsunuz ki bir, bir yanıyorsunuz listeniz yok.
Liste kapanmış. Evet.
Siz böyle diyorsunuz ki wow, bir dakika ya ne oluyor yani?
Ne oluyor yani?
Hani bir anda Ne oldu ki şu anda falan olayı bile anlamıyorsunuz. Çünkü kimse size bir şey söylemiyor. Mesela bize o da denk geldi. Call center'a ulaşıyorsunuz zar zor. Diyor ki call center işte hayır, size haber verilmiş olması lazım.
O da anlamıyor tamamen.
Mail gelmiş olmalı diyor. Halbuki mail falan gelmemiş.
Gelmemiş.
Hiçbir şey. Yani biz sürekli olarak listeyi kontrol etmesek hiçbir şekilde ona ulaşamayacağız, anlayamayacağız bu süreci.
Anlamayacağım. Evet.
Bu çok zor bir durum. Çünkü ne olduğunu anlamadan çözemiyorsunuz. Ama halbuki örnek veriyorum, bir tanesindeki bu olayların sebebi şuydu.
Evet.
Buradaki izini almamışız. İzini almamız gerekiyor. Bu izinli bir ürünmüş. Bu E, F D A'den onay alınması gerekiyormuş.
Yani F D A'dan izin alması gerekiyordu orada.
Yani demek istediğimiz burada F D A'den onayı önceden alıp belki, bu arada sizin almanız gerekmiyor. E, satılan, satan firmanın, fabrikanın, diyelim ki Çin'de bu ürünü üreten bir fabrika sertifikasını almış veya alacak. Sizin onunla iletişime geçip ondan almanız gerekiyor. Siz almakla yükümlü ol-, olduğunuzu düşünmeyin. Onlar zaten bu işi yapıyor oluyorlar. Fakat sorun şurada. Siz bunu daha önceden bilip ona göre davranıyor olsanız zaman kaybetmezsiniz. Listeniz kapanmaz. Boş yere liste zarar görmez. Ama bilmeyip lamps diye <laughs> kapandığında, e, böyle bir şansınız olmuyor ve boş yere zaman kaybediyorsunuz, gün kaybediyorsunuz, listeniz boş yere kapanıyor ve bunlarla uğraşmaya çalışıyorsunuz. Bu kısımlara çok dikkat etmek lazım. Mutlaka girmeden önce bu araştırmayı, mesela F D A onayı gerekiyor mu, sertifikasyon gerekiyor mu bu üründe? E, çok gerekiyor.
Bu sadece F D A değil ki, e, çoğu, e, kategoride, e, izinli satışlar yapabiliyorsun.
İzin mesela bu, bu arada F D A olmak zorunda değil dediği Esen şu çok önemli bir şey değindi. F D A devletten alınan, Amerika'dan alınan bir e, onay sertifikasyon. Amazon'un da bir takım şeylerde kendi ku-, uyguladığı onay sistemleri var. Mesela nesi altında mesela bahset ondan istersen.
Tabii. Yani, e, örneğin benim daha önce bildiğim, şu an tam olarak kaldırıldı mı ben o kategoride olmadığımız için bilmiyorum ama örneğin mücevher satmak için, e, ön ödemeler gerekiyordu. Şu an en son beş bin dolardı.
Teminat gibi sanıyorum.
Aynen ve geri ödemesiz yani. Sen öde-, ödeme, yani mücevher satacaksan beş bin dolar veriyorsun, öyle başlıyorsun mesela.
Evet.
Veya otomotiv sektörünü satmak için bir takım izinler lazım. Bir de mesela ben, e, gelen mesajlardan hatırlıyorum. Cam ürün mesela göndermek istiyorlar. Ve bizim hakim olmadığımız bir durumdaki bir depoya cam eşya gönderip satılmasını beklemek evet olabilir ama çok zor ve riskli, kırılabilir çünkü, değil mi? Yani
Ya olmaz değil yani, olur olur.
ama çok fazla şey fire verirsin mesela.
Fire verme riski var aynen.
Yani iyi bir başlangıç asla değil bence yani.
E, başlangıç için yani bu söylediklerimizi sakın yanlış anlamayın. Bunların hiçbiri satılamaz değil. Tekstilde satılıyor, camda satılıyor, elmas da satılıyor. Kesinlikle bunları yapabilirsiniz. Fakat bunlarda de-, demek istediğimiz şu. Asıl bu şu anda bahsettiğimiz ana konu veya işte atıyorum bahsettiğimiz danışmanlık süreci, bütün bunlar yeni başlayacak olanlar için veya yeni daha geliştirmeye devam edenler için diyelim. Tabii ki zaten büyük bir fabrikaysanız, belli bir, bir takım ihracatlar yapıyorsanız, belli bir takım know-how'larınız varsa onlar durum farklı yani.
Tabii o zaman kolay yani.
Orada belli bir know-how oluşmuş zaten.
Evet.
Ama ben benim bahsettiğim daha yeni başlamış daha, çünkü insanın o, o dönemde çok desteğe ihtiyacı oluyor ve motive, motivasyona ihtiyacı oluyor.
Evet. Ve motive olmaya ihtiyacı var.
Hemen demotive oluyor insan, en ufak bir şeyde morali bozuluyor, acaba diyorsun olmayacak mı vesaire vesaire. Halbuki öyle olmaya gerek yok. Bahsettiğimiz yani bu videonun sebebi aslında biraz da bu. Demotivasyon bizde de çok oldu. Acaba olmayacak mı? Amazon nasıl bir yermiş? Nasıl olacak vesaire. Evet doğru, Amazon çok gerçekten bazı konularda hiç etik olmayan bir yer. Saçmaladığı çok nokta var. Dürüst olalım yani.
Fakat gelin görün ki bunları arkasından dolanmanın veya bir şekilde bunu atlatmanın bir takım yolları var. Bunları öğrendikten sonra siz gene paranızı kazanabiliyorsunuz. Söylediğimiz bütün konular çok önemli o yüzden. Bir başka konuya değinmek istiyorum çok detaya girmeden.
Evet.
Bir ürün görüyorsunuz. Bu diyorsunuz ki Amazon'da araştırayım. Yani bu ürün var mı? Bakıyorsunuz Amazon'da yok.
Ha. Yok.
Yok.
Evet.
Diyorsunuz ki o süper, tamam ben bunu satarım.
Ben bunu satarım.
Dalıyorsunuz mesela diyelim ki hani yapılan büyük hatalardan biri. Dalıyorsunuz, alıyorsunuz ürünü, satıyorsunuz. Buradan, Çin'den, nereden olduğu önemi yok. Satmaya çalışıyorsunuz. Ürün hiç yok daha Amazon'da.
<laughs> Nasıl aranmıyor bile düşün.
Aranmıyor bile. Şimdi bu ürüne girmek bir kere sizin başlangıç seviyesinde bir Amazoncu olarak, F B A'ci olarak çok yanlış bir seçim olur.
Aranmıyor.
Neden? Belki çok doğru bir ürün, belki hakikaten satacak bir ürün ama bunu bilemezsiniz. Bu yüzde elli şanstır. yüzde elli evet böyle bir şans var ama yüzde elli de tamamen hiçbir şey olmama ve bütün paranızı çöpe atma riskiniz var.
Evet.
Çünkü siz bu ürünün liste alanını bile yeniden sıfırdan başlatıyor olacaksınız. Bütün keywordlerini sıfırdan başlatıyor olacaksınız. Bu e, başlangıç için çok riskli bir seçim olur.
Nasıl lansman yapacaksın değil mi mesela?
Nasıl lansman yapacaksın? Nasıl başlangıç yapacaksın?
Çok geniş kelimelerle lansman yapman gerekir ve o da ekstra zor yani.
Evet. Yani bu başlangıç için gerçekten risk dolu bir başlangıç demek. Bunu seçmek yerine bizim önerimiz daha satan ürünler üzerine gitmek, daha satan ürünlerin doğrusunu bulup onun üzerine yoğunlaşmak kesinlikle çok daha doğru bir başlangıç olur.
Evet.
Sonrasında baktınız ki ne bileyim iyice tecrübe oturdu, bir geçmişiniz oluştu ve bir bilgi düzeyi oluştu, know-how oluştu. Ondan sonra belli de bir kapital oluştu. Bir kısmını hani ben bu kısım çöpe de gitse önemli değil dediğiniz bir noktada bu ürüne çok güveniyorum. O çöpe gitse de önemli değil dediğiniz kısım kadarla bir deneme yapsanız hiç sorun olmaz. Tabii ki onda hiçbir sakınca yok.
Tabii ki.
Tabii ki bunları bakın bunları söylerken şunu demeye çalışıyoruz.
Aynen.
Yani bütün bu ürünleri satmayın ya da bunları yapmayın. Asla böyle moral bozmak ya da önünü kesmek için değil. Bunları sadece biz başlangıç aşamasında bizim yaptığımız, düşündüğümüz şeyler, hatalar, karşılaştığımız şeyleri siz yapmayın diye anlatıyoruz. O yüzden çok önemli. Farklı bir ürün yapmak önemli, fark yaratmak önemli ama bu farkı yaratırken, yaratırken de çok çılgınca uzaklaşmamak lazım. Ana, ana akımdan, yani ana fikirden çok uzaklaşmamak lazım.
Evet.
Çünkü beraberinde onlar da risk getiriyor yani kesinlikle.
Bir de lansman planını yaparak ürünü sokmak gerekiyor değil mi?
Evet, çok önemli.
Satışa.
Yani ne yapıyoruz? Mesela biz bunu gördük. Bir karar veriyorsunuz. Evet, doğru ürün. Ama hiçbir lansman planlaması, reklam planlaması, hiçbir şey yapmadan ürün direkt Amazon deposuna gönderiliyor ve orada nasılsa diyorsunuz ki ya işte yapılan hata şu. Nasılsa Amazon'da milyarlarca tıklama oluyor günde değil mi? Hani ilk düşünülen duygu bu. Bu kadar tıklama varken bana da bir kısım pay düşer. Atıyorum günde yüz tıklama olsa şu kadarı alsa benim ürünümde şu kadar satar, hiçbir şey yapmama gerek yok diye düşünüyorsunuz. Ama öyle değil.
Çünkü yüzlerce rakip var değil mi?
Yüzlerce rakip var. Artı siz bu yüzlerce rakiple arasında siz onlarda iyi satanlardan geriye doğru sıralanıyorsunuz ve geriye doğru sıralandığınızda artık kaçıncı sayfaya denk geliyorsanız, diyelim ki ilk başlangıçta otuzuncu sayfada çıkıyorsunuz.
Kim görecek onu?
otuzuncu sayfaya bir insanın normal şartlarda gelmesi imkansıza yakın.
Zaten şöyle bir şey var.
Karanlık yani orası.
Aynen. Zaten şöyle bir şey var. Şu anda yeni bir kelime yazdığında Amazon size yedi sayfa veriyor. O yedi sayfanın içine girmediğinde o anahtar kelimede görünmüyorsun.
O da ayrı bir konu.
Ve o yani bu detay bir e, konu da göstermiyor bile.
otuz sayfayı gösterdiği varsayım altında konuştum ben sana.
Aynen yani göstermiyor bile.
Hani gösterdiğini varsayal olduğumuzda bile otuzuncu sayfaya siz Google'da bir arama yaptığınızda otuzuncu sayfaya gidiyor musunuz?
Aynen.
Gitmiyorsunuz değil mi? En fazla beş sayfa gidersiniz.
Evet, evet.
En fazla o da hani muhtemelen ikinci sayfadan sonrası karanlık da hadi diyelim ki beş sayfa olsun. O yüzden yani hani ürünümü koyarım. Ne olursa olsun satar. Bu kadar tıklama var. Bu da buraya denk gelir. Değil. Öyle bir şey yok. O yüzden e, başlangıç aşaması, planlama, lansman, reklam süreçleri çok önemli. E, bu, bu süreci iyi yönetmeniz gerekiyor. Bayağı sistematik yönetmeniz gerekiyor. Esnek bir metodla giderseniz bile risk büyük. Çok sistematik gitmeniz gerekiyor. Yani bu gerçekten Amazon işi. Çoğu insan bunun ciddiyetinin farkına varmıyor. Gerçekten aslında ben biraz bundan bahsetmek istiyorum. Dükkan açtığınızda çok daha ciddi ama sanki Amazon'da bir dükkan açtığınızda çok ciddi değilmiş gibi algılanıyor. Ama halbuki aynı şey.
Evet.
Onda da bir ürünü reklam edip, lansman yapıp, tanıtmak ve arkasında durmak zorundasınız. Dükkanda da aynı şey. Yani birebir günümüzün teknolojisine uyarlanmış versiyonu dükkan açmanın. Hiçbir farkı yok.
Evet.
O yüzden çok sistematik, çok gerçekten istikrarlı devam etmeniz gerekiyor. Amazon gerçek bir ticaret ortamı. Burada iyi olan, işini iyi yapan kazanıyor. Bazı şeyler istediğiniz gibi gitmeyebiliyor. Ee, biz bunu yaşadık. Ee, ama hatta bir dönem böyle bir düştük. Sonra tekrar dedik ki hadi böyle olmamalı. Çünkü biz bu kadar basit pes eden insanlar değiliz. Pes etmemeliyiz ve devam ettik. Bence doğru olan bu. Bu da bizim yaptığımız hatalardan biriydi. Boş yere vakit kaybettik. Moral bozma çok gereksiz olduğunu düşünüyorum şu anda ben. Çünkü büyük vakit kaybı oluyor. Hatta belki bazıları bırakıyor.
Evet, çoğu bırakıyor.
Ha, bırakıyor yani peşini bırakmamak gerekiyor. Çünkü aslında şöyle bir şey var. O denk gelmiş olabilir. O üründedir. Doğru ürünü seçmişsinizdir. Doğru analitik süreçleri kullanmışsınızdır. Aslında her şey doğru olabilir. Ama o ürünün modası sizin beklemediğiniz kadar hızlı geçebilir. Bu sizin değiş- yani bütün değişkenlerin dışında gelişen bir şey. Bu yüzden ürün satmayabilir. Bunu bilemezsiniz. Her şeyi bilme şansınız olmadığı için sizin bilmediğiniz, bilemediğiniz bir takım değişkenler süreci değiştirebilir. O yüzden de satmayabilir ürün. Ve bu sizin moralinizi bozmamalı. Daha sonrasında tekrar farklı bir ürünle, tabii ki bu bütçe meselesi yani, yani bütçeyle de alakalı ama şunu demeye çalışıyorum.
Yani ama evet.
Tekrar bütçe yaratabiliyorsanız veya ona göre bir bütçe ayarladıysanız, hani bütçenin o kadarlık kısmını kullanıp bir mermi, atışlık daha merminiz varsa bu işe harcanacak. Onu da kullanıp daha devam etmenizi öneririm. Çünkü moral bozmaya gerek yok. Biz gerçekten bunu gördük.
Evet.
Hakikaten satış oluyor. Hatta şaşıracağınız düzeyde satışlar oluyor.
Evet.
Şaka gibi diyorsunuz ki bir dakika ya gerçekten bu, bu ürün bu kadar satıyor mu? Hiç aklınıza gelmeyecek ürün. Hiç aklına yani bu yok canım bu ürün satılır mı? Satar mı bu kadar dediğiniz ürün İnanılmaz adetlerde satış yapabiliyor. O yüzden burada bizim önerimiz yani moral bozmamak.
Şansla bir ilgisi de çok yok. Yani iş gerçekten e, iyice araştırıp detaylıca e, öğrendiğin takdirde ve istikrarlı bir şekilde yaptığın takdirde bence satacağını düşünüyorum ben.
Yok. Şans faktörü varsa da bu işin için çok düşük.
Çok az, çok düşük.
Vardır ama çok düşüktür.
Evet.
Eğer yani know-how oturduktan sonra doğru destekle, doğru arkasında istikrarlı bir şekilde durduğunuz sürece kesinlikle burada bir e, istikrar başarıyı getiriyor.
Başarı sağlanacaktır diye düşünüyorum.
Moral bozmamak ve istikrarlı bir şekilde devam etmek çok önemli. Biz onu da yaptık. Bu hata da aslında önemli. Bir şey yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela şimdi siz sıfırdan bir dizayn yapıyorsunuz olabilir. Kendiniz bir takım şeyler katıyorsunuz ve bu ürünü e, ürün size ait oluyor, öyle değil mi? Size ait bir ürün, tamamen başka hiçbir yerde yok. Tamam, belki diğerlerine benzer yanları olabilir ama sonuçta sizin bir takım şeyler kattığınız, size ait bir takım öğelerin olduğu bir ürün. Ürün satmıyor diyelim ki. Anlıyorsunuz bunu. Bir noktada onu da duygusallıktan gene koparıp rasyonel bir şekilde durmak ve o noktada karar verip e, stop loss deniyor hatta buna, yani borsacılar çok kullanır, yani kol kesmek, karar verip durmak ve zararı daha da ileri götürmeden o üründen çıkmak lazım. Duygusallığı kesmek, ürünle olan duygusal bağı bir kenara koymak gerekiyor. Biz bu hatayı da yaptık. Her şeyde denge önemli olduğu gibi bu konuda da denge çok önemli. Dengeli olmak lazım. O süreçte, duygusal süreçte de veya bütün bu sürecin tamamında baktık ki satmıyor. Tamam abi, yani daha, daha devam etmeye gerek yok. Bir sonraki ürüne, bir sonraki ürüne geçerek devam edip karar vermemiz gerekiyor ve öyle yolumuza devam etmeliyiz.
Evet arkadaşlar, yani F B A'ye başlarken bunlara dikkat etmek bizce önemli.
Ee, karşılaştığımız şeyleri yine paylaşmaya devam ederiz sizinle.
Evet.
Bize sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa gene lütfen ulaşın arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz zaten. Instagram'dan da e, bayağı soru geliyor. Oradan da yanıtlıyoruz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz bize.
Hı hı.
Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. E, çok fazla yayın yapamadık bu ara Instagram'da da, e, YouTube'da da çok fazla yayın yok. Yavaş yavaş geliyor her şey. Size bol satışlar diliyoruz.
Evet, bol satışlar.
İnşallah
Amazon F B A'den korkmayın e, diyorum. Denemeye devam edin, sabredin ve başarıya ulaşın bence.
İnşallah güzel satışlarınız olur. İnanıyorum ki Türkler bu konuda aslında çok başarılı olabilecek bir e, ülke.
Evet.
Sadece işte bunu öğrenmek, yani öğrenme, her işte olduğu gibi bunu bir süre öğrenmek gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.